Bak bu iyi oldu.
Allah Allah. Üşüdüysen gir içeri, fayda etmez bu.
Yo, iyi böyle. İçerideki adam. İyi gözükmüyor.
Yaşayacak.
İnşallah.
Eğer bu dünyada adalet varsa konuşacak.
Var mı?
Babamla görüşüyor musunuz?
Konuşuyoruz.
Rutine bindi yani o işe.
Bir şey söyleyeceğim. Kızma ama. Baban çok tatlı adam. Kibar, iyi niyetli.
Ne kızacağım ya? Onun gibi değilsin diyorsun işte.
Var tabii bir fark. Büyük bir fark.
Lafını da esirgemiyorsun.
Ay çok pardon. Sen kendini cana yakın falan mı zannediyordun?
Diyor.
Hep mi böyleydin, bir yerde mi vazgeçtin?
Bir yerde vazgeçtik işte.
Nerede? O eve ne oldu?
Çok soru soruyorsun.
Sen hiç sormuyorsun. O yüzden ben çok soru soruyormuşum gibi geliyor.
Ne yapayım? Soru mu sorayım sana?
Hayır yani öyle muhabbet ediyoruz ya.
Nerelisiniz? Olmadı mı?
Asker arkadaşı gibi oldu.
Ya soru sormuyorsun diyorsun, soru sorunca da beğenmiyorsun. Anlamadım gitti.
Merak etmediğin şeyleri soruyorsun.
E benim de kafamı karıştırıyorsun.
Sorma hiçbir şey, dur öyle. Bak hoşuna gitti. Gülüyor. Aa, yıldız kaydı.
Anında haberdar olabilirsiniz.